Hepinize merhaba şarkı söyleyeceğiz arkadaşlar. Demos Video'dayız. Ve yanımda şu anda kimse yok. Eğer el çıkmazsa. Bu arada video like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Artı olarak eşittir video yeni bir video demek oluyor. Eskiden ilk videomda demiştim sanırım, ikinci bir o videomda demiştim. Videolarıma çok uğraşıyorum. Aslında bu arada sesim kötü gelebilir. Çok uğraşıyorum demiştim. Şimdi yine çok uğraşıyorum. Ama normalde gıdımcık az. Yani yarımdan değil, çeyrek azaldı. Çünkü azıcık hızlandı internet hızım. Çünkü PKK şerefsizleri internetime DDoS attı. Eskisi gibi videolarımı hızlı atamıyorum. Çok eski kanalımda hızlı tak tak bir video, tak tak iki video. Günde 10 video bile yüklediğim olurdu. Ben günde 10 video yüklerdim eskiden. Ama eski kanalım pek beğenilmezdi. Facebook Erbaydar şimdi beni arayacak. Oyunda kendisi. Ara Erbaydar. Dik. Arayacak. Smart 5'e doğru gidelim. Bu arada şarkı videosu yükledim arkadaşlar. Büyük ihtimalle bundan önce. Yarın aynı zamanda bir de bir tane daha video yükleyeceğim. Yarın bir tane vlog videosu yükleyeceğim. Şey olacak o da grafiti yapacağım. Gözünüzün önünde. Ya adam taş kılıç almamış. Adamın arkasından gidiyorum. Adamı keseceğim büyük ihtimalle. Beni görmedi şu an. Ve adamı kesiyoruz. Adamı kesiyoruz. Adamı kesiyoruz. Kestik. GG. Golden Apple, Golden Apple abi. Golden Apple. Adamı kestik. Çok güzel oldu. Aman abi. Harika. Saat gecenin 11'i, gözlerim yoruldu ya. Bu arada skinimi değiştirdim. Büyük ihtimalle çoğu videomda böyle bu skinle gireceğim. PKS'leri bıraktım.
Hadi abi. Bu arada bugünkü konumuzu söylemeyi unuttum. Bugünkü konumuz video programlarım. Ben video çekerken Camtasia Studio ve Bandicam'i kullanıyorum. Arkadaşlarımla çekerken Bandicam'i kullanıyorum. Bu arada adamı yine kestik. Evet. Arkadaşlarımla oyun oynarken Bandicam'i kullanıyorum. Dışında tek iken Camtasia'yı kullanıyorum. Filmlerde arkadaşlarımla olacağım için Bandicam'i kullanıyorum. Şu an yukarıda Bandicam yazısı çıkmaz. Niye? Bandicam'i kullanmıyorum. Şu an tek olduğum için Camtasia'yı kullanıyorum. Bu arada Iron kılıç yapacağım. Evet. Demir kılıç. Onu çıkarmayız. Bu arada bugün Güldür Güldür'ü izlediyseniz yani Cuma günü güzeldi. Şöyle var mı Bostancı'ya bir mesajı da spoiler spoiler spoiler. İzlemediyseniz yani spoiler oluyor Cuma gününü. Spoiler olmuyor lan. Bitti Güldür Güldür. Diyor ki var mı Bostancı'ya bir mesajın diyor Ali Sunal Bilal'e. Diyor ki en başta şey çizmeli kedi gibi oldum diyor. Ah, yine aynı hatayı verdi. Bunu sürekli veriyor abi. Onu nasıl çözeceğim? Büyük ihtimalle bilgisayara format atmam lazım. Uf. Tam yayımız da oldu. Şuradan giriyorsun. En sona gidiyorsun. Hiçbir şey çıkmıyor. Sonra geri gitmeye uğraşıyorsun ya. Çok gıcık ediyor beni. Kamera alırsam okulda da vlog çekeceğim. Ne yapacağım? Onun bir tane hard diski var. O hard diske videoları birleştiririm. Okulda da vlog çekerim. Var ya, büyük ihtimalle cuma günü daha rahat çekerim. Hatta sınıfta bile vlogumu çekerim. Çünkü fen dersinde yok. Fen dersinde değil. Türkçe dersinde ha. Türkçe dersinde çok rahat çekerim. Türkçe dersinde hoca beni en arkaya oturtturdu. En azından Türkçe dersinde en arkada oturuyorum. Ve hoca beni görmüyor. Gizlice kameraya alır. Vlogumu çekerim. Sonra kapatır. Terapiste çekerim. Sonra kapatır başka yerlere, başka yerlere de çekerim. Öyle öyle bir günlük vlog çekerim yani. Aynı zamanda yanıma sevgilimi de getiririm. Sevgilimle de vlog çekerim.
Sevgilim var. Var. Cidden var. 5. sınıfta sevgili edinmek kadar güzel bir şey olamaz. Seksi. Siyah ve seksi. Bu arada facecam'li videoma bir tane arkadaşımız var. 360 speeder. Benim arkadaşımken kazandım. Ana! Kazandım ya la GG. Ana! Abi what the fuck şu an yani. Abi what the fuck? Kazandım bildiğim 5. bölümü şu an. Kazandım. Neyse arkadaşlar, videoyu unutmayın. Bye bye.